Abdülkadir Geylani Hazretleri Fütuhu'l Gayb, Alemlerin Kapısı. 70. Şükretme ve kusurları itiraf etmeye dair. Allah'ın razı olduğu ve razı kıldığı buyurdu. Amellerinle övünmek ve onları kendine hamledip karşılığını beklemek hiç sana yakışıyor mu? Oysa onların tümü Allah Teala'nın yardımı, kuvveti, iradesi ve lütfuyladır. Şayet günahlardan kaçındıysan bu onun günahtan sakındırması, koruması ve himayesi sayesinde olmuştur. Sen kim? Buna şükretmek kim? Sana tevdi ettiği bu nimetleri itiraf etmeyecek misin? Bu ne ahmaklık ve cehalettir. Başkasının cesareti, cömertliği ve bağışı ile mi övünüyorsun? Düşmanını öldürürken dahi cesaretlendirilmeye muhtaçsın. Ancak bu şekilde öldürebilirsin. Böyle olmamış olsa sen onun yerine yıkılmış olacakken sadık, kerim ve emin olan sana karşılığını verme noktasında kefil olup arka çıkmadıkça malını dağıtamazken verdiğin bir taneye bile kefil olacağını sana vaat ediyor ve sen buna tamah ediyorken nasıl olur da sırf kendi fiilinmiş gibi övünürsün? Yardım edene şükür ve övgüde bulunarak, sürekli olarak Allah'a hamd ederek, kötülük, günah ve kınamalar dışındaki bütün halleri ona dayandırarak halini güzelleştir. Kötülükleri nefsine izafe etmelisin, zulmü ve kötü davranışları ona nispet etmeli, onu suçlamalısın. Bu daha doğru olur. Çünkü nefis bütün kötülüklerin sığınağıdır. Her türlü kötülüğü ve felaketi emreden O'dur. Senin ve kesbin olmakla birlikte fiillerin yaratıcısı O Azze ve Celle'dir. Sen kazanansın, kasip, O da yaratandır. Allah Azze ve Celle'yi bilenlerden birinin dediği gibi, gelirsin, sen buna zorunlusun. Aleyhisselatu vesselamın şu kavli şerifi de buna işaret eder. Çalışın, birbirinize yaklaşın ve doğruluğa yöneltin. Her şey yaratıldığı üzere müyesser olacaktır. MÜRÎD ve MURÂD'A DAİR. Allah'ın razı olduğu ve razı kıldığı buyurdu. MÜRÎD veya murad olma dışında başka seçenek yoktur. Eğer sen mürid isen çok ağır bir yükü yüklenmişsin demektir. Çünkü sen talipsin. Talip matlubuna kavuşuncaya ve maksadına ulaşıncaya kadar meşakkat içindedir. Bu durumda sen nefsine, malına, ailene ve çocuğuna gelebilecek belalardan, amellerinin ucuzlamasından, yüklerin, eziyet, elem ve aşağılanmaların sürmesinden nefret etmemelisin.
Böylece bütün rezillik ve kirlerden, sıkıntılardan ve insanların aşağılamasından kurtulur, mahbublar, nazlılar ve murad edilenler zümresine dahil olursun. Şayet sen murad isen, Azze ve Celle'yi sana gönderdiği belalar yüzünden suçlama ve Azze ve Celle katındaki kadrinden ve yerinden dolayı şikayetçi olma. Çünkü O, olgunlaşmış kişilere yetişmen için belalarla imtihan eder ve seni evliya ve abdalanın makamına yükseltir. Onlardan daha küçük bir makamda ve derecede bulunmayı, daha zayıf nurlarla, daha düşük bir hilat ve daha alçak bir nimetle nasiplenmeyi ister misin? Sen bu alçaklığa razı olsan bile Hak Azze ve Celle senin için buna razı olmaz. Allah Teala buyurdu: Allah bilir, siz bilmezsiniz. Kur'an Bakara Suresi 216. Sen geri dursan da o senin için en yücesini, en yükseğini ve en iyisini ister. Dersen ki bela ile imtihan olunanın mühib, şımartılanın ise mahbub olduğu bilinmekle birlikte bu kadar nimetlendirilen murat niçin bela ile imtihan ediliyor? Denilir ki sana öncelikle çoğunlukta olanı anlattık. Mümkün olmakla beraber ender bulunan ikinci bir durumla da pekiştirdik. Nebi sallallahu aleyhi ve sellem hilafsız mahbubların efendisidir ve insanlar arasında en şiddetli belaya uğrayan da o olmuştur. Sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz şöyle buyurmuştur: Allah'tan hiç kimsenin korkmadığı kadar korktum, hiç kimsenin çekmediği kadar eziyet çektim. Bilal'in koltuk altına sıkıştırıp getirdiği dışında hiçbir yiyeceğim olmadan 30 gün ve gece geçirdim. Sallallahu aleyhi ve sellem yine buyurmuştur: Biz nebiler topluluğu insanlar arasında en fazla belaya maruz kalanlarız. Sonra faziletliler ve daha az faziletliler. Sallallahu aleyhi ve sellem yine şöyle buyurmuştur: Ben Allah'ı en çok tanıyanınız ve ondan en çok korkanınızım. Neden mahbub bela ile imtihan edilir ve neden murat olan nazlı korkutulur? Bunun cennetteki âli menzilelerine ulaşmalarından başka bir nedeni olmadığına işaret etmiştik. Çünkü cennetteki makamlar dünyadaki amellerle yükseltilir ve arttırılırlar. Dünya ahiretin tarlasıdır. Emirleri eda ve yasaklara riayetten sonra nebilerin ve velilerin amelleri bela anında sabır, rıza ve muvafakattir.
Belalar ortadan kaldırılır ve sonsuza kadar nimetlerle, lütuf ve şımartılmayla muhatap olurlar. 72. Çarşıya girdiğinde oradaki mala meyleden ve çarşıya girdiği halde sabredene dair. Allah'ın razı olduğu ve razı kıldığı buyurdu. Din ve taat ehlinden cemaat olmak, cuma namazı kılmak ve ihtiyaçlarını karşılamak üzere çarşıya çıkanlar birkaç sınıftır. Onlardan çarşıya çıkıp orada türlü lezzetler ve arzular uyandıran şeyleri görüp onlara bağlanan kişinin kalbi fitnelere takılır. Bu onun yaratılışına uygun davranıp hevasına uyarak dinini ve kulluğunu terk etmesine ve böylelikle helak olmasına sebep olur. Ancak Allah Azze ve Celle rahmet, ismet ve yol göstermesiyle ulaşacak ki kurtulabilsin. Onlardan kimi de bunları görür ve helake sürüklenir fakat aklına ve dinine dönerek kendini sabretmeye zorlar ve onu terk etme acısını yutmaya çalışır. İşte o nefsine, tabiatına ve hevasına karşı olan mücadelesinde Allah Teala'nın yardım ettiği mücahit gibidir. Onun için ahirette bol mükafat yazılır. Nebi Aleyhisselam rivayet edilen bir hadisi şerifte şöyle buyurur. Müminler için acziyet halinde terk ettikleri bir arzuya, bir kudretli anlarında terk ettiklerine ise 70 iyilik ecri yazılır. Onlardan Allah Azze ve Celle'nin katından dünya ve mal genişliğiyle lütfunu tahsil eden kimse ise onları elde eder, onlarla hemhal olur ve böylelikle Allah Azze ve Celle'ye şükreder. Bu nimetleri görmeyen, onları fark etmeyen biri var ki o Allah Azze ve Celle'nin dışındaki şeylere kördür. Ondan başka bir şey görmez. Onun dışında bir şeyle konuşmaz. Ondan başkasını işitmez. Nazarla meşguliyetleri esnasında başka bir sevgiliye ya da isteğe yönelmez. O, bu alemden ve içindekilerden uzaklaşmıştır. Onun çarşıya girdiğini gördüğünde ona çarşıda ne gördüğünü sorsan, hiçbir şey görmedim diye cevap verecektir. Evet, eşyayı görmüştür ama baş gözüyle, kalp gözüyle değil. Bir anlık baktı, şehvetle değil, surete baktı, manaya değil. Zahire baktı, batına değil. Öyleyse o, zahiriyle çarşıdakilere bakar, kalbiyle ise Rabbi Azze ve Celle'ye. Bazen celaline, bazen cemaline nazar eder.
Çarşıya girdiğinde kalbi Allah Azze ve Celle ile dolu olup oradakilere rahmetle muamele eden kimseye gelince, onun onlara ve ellerindekine bakışı onlar için rahmettir. Girdiği andan çıktığı ana kadar çarşı ahalisine dua, af dileme, şefaat, şefkat ve onlar üzerine rahmet olarak tezahür eder. Onun gözlerinin yaşı boldur, lisanı Allah Azze ve Celle'ye nimetleri ve lütfunun tamamıyla hamd ve sena eder. O, kulların ve beldelerin asayiş memuru olarak isimlendirilir. Sen dilersen ona arif, aptal, zahid, alim, gavs, mahbub, murad veya kulların yeryüzündeki naibi, elçi, mahir, hadi, muhdi, yol gösteren ya da mürşid diyebilirsin. O, kibridi ahmerdir. Allah onlardan ve son makama ulaşan hak müridi her müminden razı olsun. Allah hadidir. Amin.